Bakın Sayın Başkanımız tutmuş bu sıcaktan hareket etti, şimdi buraya yetişti. Yani bu unutulmaz. Kim olursa olsun yani bu hak unutulmaz. Kimse bunu yani başka şekilde çekmez.
Malatya'mızda bir deprem oluştu. Battalgazi'miz, Malatya'mız ve civar iller bu depremden etkilenmiş oldular. Biz de daha önceki depremde etkilenen, özellikle deprem üssüne yakın olan mahallelerimizi ziyaret ediyoruz. Sabah telefon trafiğini kurmuş olduk. Herhangi bir hasar, sıkıntının olup olmadığını gerek muhtarlarımız olsun, gerek köydeki mahalle temsilcilerimiz olsun, kanaat önderlerimizle yapmış olduğumuz görüşmelerde şükür her sıkıntılı bir durumun olmadığını ifade ettiler. Biz de depremden sonra özellikle olay mahallinde binalarda herhangi bir sorun, sıkıntı var mı diye şu an Pelitli mahallemizdeyiz. Aşağıdan gelirken evleri ziyaret ettik, evlere baktık. Tabii ki 5.7 olmasına rağmen daha önce depremden etkilenen evlerde, yapılarda bu depremden de az da olsa etkilendiğini görmüş olduk, müşahede etmiş olduk. Şu an muhtarımızla yapmış olduğumuz görüşmelerde vatandaşlarımızın ve muhtarlarımızın bizden talebi kısa sürede daha önceki depremden ağır hasarlı olan yapıların yerlerine veyahut da devletin belirleyeceği yerlerde kısa sürede konutların yapılması, bu konuyla alakalı olarak öncesinde Çevre Şehircilik Bakanlığı, sonrasında AFAD ve bizim TOKİ ile yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde Malatya'da 9. aydan sonra kış mevsiminin özellikle bu yüksek yerlerde soğuk havanın etkisine girildiğini, sobaların kurulmaya başlandığını, bu yönüyle acele edilmesi gerektiği noktasında yapmış olduğumuz görüşmelerde TOKİ bize şunu ifade etti. Yerler belirlendiğinde kısa sürede yapıların yapılıp, yani bir ay, 2 ay gibi bir sürede yapıların yapılıp vatandaşa teslim edileceğini ifade ettiler. Yani artış falan işte çatlaklarda öyle.
Biraz oldu.
Şu çatlaklar.
Bugünkü şeyde biraz oldu. Tabii büyüktü yani.
Bugünkü de Selamünaleyküm gençler, kolay gelsin.
Reis aradı ya. Hoş geldin.